Estraep kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte değişen eşyaları inceleyeceğiz. Bildiğiniz gibi asaslara, işte yani suikastçilere bayağı iyi bir buff gelmişti. Şimdi de Riot dövüşçüler için eşya değişimlerini getirdi. Bunu zaten söylemiştik. Hepimiz biliyorduk böyle bırakmayacağını. Ama hala suikastçiler bence çok daha güçlü. Yakında büyücüler için de eşya değişimleri gelecektir. Şimdi geçelim, neler varmış neler yokmuş bir bakalım. İlk eşyamız Kaniçen. Kaniçen'de üç bin üç yüz gold'dan üç bin iki yüz gold'a doğru bir iniş var. Bu bizim için güzel bir buff. Yani yüz gold. İlk oyunda, erken oyunda daha hızlı çıkabileceğiz. yüz gold, yüz gold'tur. Bizi en çok ilgilendiren, yani ben de jungle main olduğum için Kaniçen bu eşyalardan biriydi. Özellikle Darkin Kayn mesela. Ama bence çok ufak bir buff. Daha iyi bir buff gelebilirdi. yüz gold indirmiş. Onun dışında verdiği de ihtişamlı pasif olan diğer tüm efsanevi eşyalara verdiği elli canı yetmiş beş cana çıkarmış. Onun dışında hiçbir değişiklik yok. Yani Darkin Kayn biraz üzgün. Geçtik burayı. İkinci eşyamız hız kesen. Bu eşya gayet güzel bir eşyaydı. Yeri geldiğinde soloda e, set olsun, onun Garen olsun. Başka değişir yani. Bu hero'lara çıkabildiğimiz, bu şampiyonlara çıkabildiğimiz bir eşyaydı. Jungle'da bir ara Nocturne için acayip güzeldi. Hala çıkılıyordu. Bu eşyaya fazladan artı on A D eklemiş. elli saldırı gücü altmış saldırı gücüne çıkmış. Artı verdiği de yüzde iki hareket hızı. Yani bu şu demek oluyor. Bu adam hem saldırı gücü alıyor, hem saldırı hızı alıyor, can alıyor, yetenek hızı alıyor. Üstüne bir de diyor ki hem ben seni yavaşlatacağım, hem de ben seni yavaşlatayım, hem de hareket hızı kazanayım diyor. Yani yüzde ikilik bir hareket hızı ekliyor ayrıyeten. Eşyanın fiyatı aynı, değişmemiş. Yani gerekli miydi, gereksiz miydi tartışılır ama bence gereksizdi yani. Artı on A D. Şimdi diyeceksiniz ne değişebilir? Çok şey değiştirir abi. Bunun üstüne bir de yüzde iki hareket hızı harbiden çok fazla. Hemen geçelim diğer eşyamıza. İlah sindiren. Şimdi bu eşyada şöyle bir şey var. Ee, nasıl söyleyeyim? Ne buff ne nerf. Yani aslında buff'ımızı ufak bir buff diyebiliriz. Buradaki olay statlar aynı. Hiçbir şey değişmedi. Gold aynı. Ama şöyle bir şey var abi. Bu eşyanın içinde pırıltı olduğu için burada yetenek kullandıktan sonra vurduğumuz saldırı, ilk saldırımız yüzde yüz yirmi beş taban hasar verirken şimdi yüzde yüz altmış hasar veriyor. Buraya da yazmışım zaten. Ama şöyle de bir nerf'ü var. Eskiden vurduğumuz azami canın yüzde altısı yüzde dörde düşmüş. A D C'ler için de yüzde üçten yüzde ikiye düşmüş. Daha doğrusu menzilli karakterler için. Ee, yani bence bu aradaki fark bence burayı çok rahat bir şekilde kapatacağını düşünüyorum. Ama şöyle de bir şey var. Skill kullanan şampiyonlar, hani direkt düz vuruştan değil de direkt skill kullanan şampiyonlar, mesela Jax. Jax için Yani değişir ya. Ama Jax için güzel ol. Eğer şu aradaki fark kapatıyorsa Jax için gayet güzel olmuş diyebiliriz. Geçelim diğer eşyamıza, omurga kıran. Abi bu eşya geldiğinden beri zaten o kadar bozuk ki. Yani anlatamam ya. Sion'una al, Nasus'una al, Yorick'ine al. Abi solo topta oynayan, ayrı kittiren bütün şampiyonlara al ya. Bu eşyayı, bozuk eşyayı iyice nasıl bozmuşlar bakalım. Artı on A D veriyor. elli saldırı gücünü altmış saldırı gücü yapmışlar. Ve iki bin sekiz yüz gold'lu eşyanın değeri üç bin gold'a çıkartmışlar. Yakındaki takım arkadaşı yokken, yani şöyle bir şey, bu eşya abi sana saldırı gücü veriyor, can veriyor, can yenilemesi veriyor, ayrıyeten bir de zırh ve büyü direnci veriyor. Şimdi buradaki olay neydi abi? Bu neye çıkıyorduk genelde? Mobilitesi olmayan şampiyonlara, doğru muyum? Niye? İşte hareket hızı vermesin, şöyle olmasın, böyle olmasın. Hani ben oradan yardırayım gideyim. Yani Riot'un amacı oydu. Ama şimdi Riot gitmiş. Bunun üstüne bir de yüzde beş hareket hızı vermiş. Bunun acilen kaldırılması lazım. Şimdi niye? Sen bu adamı kesemeyeceksin. E bu adam seni kesecek. Sen bu adamdan kaçmak istediğin zaman da bu adama vermiş gitmiş yüzde beş sağ hareket hızı vermiş. E bu yüzde beş hareket hızıyla bu adam senin içinden geçecek. Yani bence acayip bozuk bir şey. Özellikle Sion olsun, Darius olsun, Yorick olsun. Hani Darius'a belki olmayabilir. Sete çıkılıyor bu aralar. Sette de güzel oluyor. Kuleyi mahvediyor yani. Solo'dan alıp götürecekler. Düşünsene abi bu itemin Nasus'a çıktığını. E zaten adam ölmüyor. Adam normalde de ölmüyor zaten. E bu da bir de bu itemi aldığı zaman hadi Allah'a emanet. Geçelim diğer iteme. Üçlü kuvvet. Hepimizin unuttuğu bir itemdi. Bundan iki sene önceye kadar en vazgeçilmez eşyalarımızdan biriydi diyebiliriz. Garen'in olsun, Darius'un olsun, A D C'ye bile çıkıldı oluyordu. Mesela Ezreal'a onun vazgeçilmez eşyalarından biriydi. Şimdi üçlü kuvvet, e, ihtişamlı eşyalar çıktığından beri unuttuğumuz bir eşyaydı. Niye? Hasar kaybettiriyordu. Yeteri kadar iyi değildi. Çok pahalıydı. Onun yerine işte ilah sindiren alıyorduk. Ne bileyim başka bir şey alıyorduk. Ama şu an e, fena olmamış. Artı beş A D vermişler. otuz beş saldırı gücü kırk saldırı gücüne çıkmış. yüzde otuz saldırı hızı yüzde otuz beş saldırı hızına çıkmış. E, fiyatı üç bin üç yüz otuz üçten üç bin yüz otuz üçe inmiş. Ve yüzde beş saldırı hızı eklemişler abi. Eksi iki yüz gold inmiş. beş A D vermiş. Onun dışında sanırım başka da bir şey yoktu hatırladığım kadarıyla. Diğer bütün statları aynı diye biliyorum. Ve şunu da söyleyebilirim. Küçük bir buff daha gelirse yine hepimizin vazgeçemeyeceği eşyalardan birisi olabilir. Bu arada bir abone olup like atarsanız gerçekten çok sevinirim. Kanala çok büyük destek olmuş olursunuz. Geçelim diğer eşyamıza. Tahsildar. Şimdi yeri geldiğinde bu itemi Kha'Zix'e, Nocturne'e, ne bileyim A D C'ye bile aldığımız oluyordu. Doğru muyum?
Şimdi elli beş saldırı gücü, elli beş saldırı gücü, değişiklik yok. Kritik vuruş ihtimali değişmemiş. on iki zırh deşme, on sekiz zırh deşmeye çıkmış. Şimdi altı zırh deşme ne fark eder demeyin. A D'miz ne kadar yüksekse, yüksek olduğu A D'de ne kadar zırh deşmemiz varsa abi o kadar büyük bir hasar çıkıyor. Bu eşyayı Nocturne'e, ne bileyim Kha'Zix'e, ondan sonra Rengar'a çıktığımız zaman hani normalde suikastçilerde şu taktik vardır yani birini alayım, çıkabilirsem çıkayım, tekrar geleyim ama çıkamazsam da en azından birini direkt öldüreyim. Abi bunu aldığın zaman özellikle alan hasarı olan bir suikastçı olduğu zaman, ne bileyim Nocturne'un pasifi mesela Rengar olabilir. Onu aldığın zaman abi sen bu itemle iki kişiyi rahat çıkarabileceksin. Mesela Shaco'da zaten Shaco güçlüydü. Shaco'ya bir de artı altı zırh deşme alırsan severiz. Geçelim. Coşku. Burada suikastçilerin değil pardon A D C'lerin erken oyununa bir nerf var diyebiliriz açık açık. Ee, fiyat aynı, bir değişiklik yok ama yüzde on sekiz saldırı hızını yüzde on beş saldırı hızına düşürmüşler. Kritik vuruş ihtimali aynı. Hareket hızı da burada yüzde yedi idi. yüzde üçe düşürmüşler. Yani yüzde dörtlük bir hareket hızı düşüşü var. Hayalet Dansçı'da da bir değişiklik vardı sanırım. Aynen geçtik. Hayalet Dansçı şöyle bir şey. Abi iki bin altı yüz gold'dan iki bin sekiz yüz gold'a düşmüş. Çıkmış pardon. Yani bir eksi iki yüz gold demişim de burada yanlış. Artı iki yüz gold'luk bir artış var burada. Yani şöyle bir şey var bunda. Oyunun late game'inde daha çok alınabilen bir eşyaya dönüşmüş. Hani oyuncuların kafasında genelde şöyle bir şey oluyordu işte. Ya üç bin üç yüz gold'luk eşya varken, üç bin yüz gold'luk eşya varken ben niye iki bin sekiz yüz gold'luk eşyayı alayım? Hani aldığım statlar daha fazla olur hesabına gidiliyordu. Ama Riot demiş ki kardeşim demiş ben bunun şeyini düşünüyorum, düşürüyorum demiş. Ne diyeyim sana? Erken oyunu düşürüyorum. Ama geç oyunda sen bana iki yüz gold fazla vereceksin. Ben de sana fazladan yüzde beş saldırı hızı vereceğim demiş. Yani bir Tryndamere için, ne bileyim bir Vayne için eğer oyun o raddeye gelirse full eşya olduğunda tabii ki artı. Çünkü zaten harcayacak bir gold'un olmuyor. Ama erken oyunda A D C'lerde bir hasar azaltması gelmiş. Çünkü niye? Abi bir Jinx alıyordu mesela adam. Mesela Coşkuyla alınıyor zaten çoğu eşya bildiğiniz üzere A D C'lerde. Ne bileyim Runaan olsun, Hayalet Dansçı olsun, birkaç eşya daha vardı. Ne demiş abi? Demiş ki Jinx oynuyorsun abi, sen iki kill alıyorsun, ondan sonra yanında da bir Yuumi'nin, Lulu'nun varsa sen oyunu Snowball'a bağlıyorsun. Abi sen erken oyunda o kadar güçlenme demiş. Yani buradaki amacı buydu A D C'lere karşı. Ama late game'de dediğim gibi oyun gerçekten uzarsa yani yüzde beşlik saldırı hızı idare eder dedim. Arada da Riot iki yüz gold geçirmiş bize. Geçelim diğer itemize. Erdem Işığı.
Şimdi bu eşyaya güzel bir nerf gelmiş. Yani nerf denilebilir mi? Rahat denilebilir. Ama bu eşya nerf gelmeliydi zaten. Ama şöyle bir şey var. Suikastçilere bu bufflar gelmeden önce ve dövüşçülere bu bufflar gelmeden önce bu eşyaya nerf gelse anlardım. Ama şu an bence bu nerf gelmemeliydi. Çünkü gerçekten suikastçiler ve diğer eşyaların değişimleriyle dövüşçüler harbiden iyi güçlendi abi. Şimdi fiyatını üç bin iki yüz gold'dan iki bin yedi yüz gold'a düşürmüşler. beş yüz gold'luk bir düşüş var. Ama demiş ki abi senin zırhını büyü direncini aynı tutuyorum ama yetenek hızını on yetenek hızı düşürüyorum demişler. Ve şöyle de bir şey var. Diğer tüm es-, efsanevi eşyalara yüz can verirken artık yetmiş beş can veriyor abi. Yani şöyle bir şey var. Bu itemi aldın, bir çizme aldın. Diğer bütün eşyaları da efsanevi aldın. Tamam mı? Kaç tane eşya ediyor? dört tane eşya ediyor. dört tane eşya aldığında dört yüz ediyordu. Artık üç yüz edecek. Yani yüz canlık bir nerf de var burada. Aynı zamanda şöyle bir şey de var. Burada ultimizi kullandığımız zaman dokuz saniyeliğine yüzde on beş şey arttırıyorduk. Ee, azami can miktarından şey arttırıyorduk. Burada bunu yüzde on iki buçuğa çekmiş. Ve artık buradaki yüzde on ikiyi de, yani hemen geri geliyorum pardon. Ee, azami canınızın yüzde on ikisini de yüzde ona çekmiş abi. Yani burada güzel bir buff var. Ama şöyle bir şey var. iki bin yedi yüz golda düşmesi de bu oyundaki eşyaları nasıl söyleyeyim? Bu oyun bir oyunda bu eşyayı ne kadar erken çıkarsan o kadar güçleniyorsun. Early game için iyi ama late game için güzel bir nerf. Ama early game için de güzel bir buff diyebiliriz. Ben seviyorum bu eşyayı. Mesela Alistar'da falan gayet güzel akıyor gidiyor. Demişiz ki abi minyonlar hızlanmış. Bot lane ve top lane jungle'lar üzgün demişiz. Niye? Şimdi minyonlar hızlandı demek ne demek abi? Ben sana şöyle açıklayayım. Oyuna yeni başlayanlar için de açıklayayım. Bildiğiniz üzere mid lane dümdüz ama bot lane ve top lane C şeklinde. Ve oyunda şöyle bir şey var. Mid'deki minyonlar buluştuğunda ve çarpışmaya başladığında senin minyonların daha kule altında vesaire oluyordu. Ve top lane ve bot lane'deki minyonlar daha çarpışmadığı için sen tecrübe, tecrübe puanında tam olarak eşitlenemiyordun. Yani mid lane her zaman için senden levelde üstün oluyordu. Doğru muyum? Farmda da üstün oluyordu doğal olarak. Ama Riot demiş ki minyonlar harekete geçtiğinde, spawnlandığında minyonlar hızlanacak. Ve middeki minyonlar çarpışmaya başladığında artık top lane, top lane ve bot lane'deki minyonlar da çarpışmaya başlayacak. Ama şu geldi benim aklıma abi. Üst koridorda Minyonlar geç gittiği için Riot şöyle bir e, şey getirmişti. Üst koridorundaki minyonların tecrübe puanını arttırmıştı. E şimdi bütün minyonlar aynı anda çarpışmaya başlayacaksa top lane'ler solo çok mu şey olacak? Yani levelde çok mu üstün olacak? Altında çok mu üstün olacak? Yani bunu madem getirdin, o zaman tecrübe puanını geri çekmesi lazım. Ya da artık şey mi diyor Riot? Top lane'deki insanlar artık mid lane değil de top lane'in tecrübe puanı daha mı yüksek olacak diyor. Ne diyor? Mid lane on üç levelken top lane on dört level mi olacak diyor. Top lane'i oyuna geri döndürme çabası tarzı bir şey mi acaba diye düşünüyorum. Şöyle de bir şey var. Jungle main'im olduğum için bunu mu düşünüyor diyeceksiniz. Abi düşünürüm çünkü ben jungle main'im. Adam diyecek ki artık nereden başlıyorsa sana daha az yardım edecek. Niye? Bir iki düz vuruş atacak, diyecek ki kardeşim ben minyon kaçıramam diyecek. Geçecek lane'ine. Bu da orman dönen şampiyonlar için bir tık zor. Aslında bu petler geldikten sonra orman dönmek çok da zor değildi. Mesela Nocturne bile mesela benim en çok oynadığım charlardan birisi. Nocturne oynarken hiç yardım almasan bile hani biraz geç dönüyorsun ama yine de full can dönebiliyorsun ormanı. Gromp, Gromp'u kestikten sonra bir pot basıyorsun, bir çarp kullanıyorsun. Ee, Yampiri'ye giderken bir çarpın hazır oluyor. Full orman döndüğünde ama canın full gidiyorsun mesela. Ki zaten Nocturne Yampiri Yengeç Savaşı'nda her türlü bütün Warwick dışındaki bütün şampiyonları alabilen bir şampiyon. Ondan sonra Warwick sıkıntı çekeceğini zannetmiyorum. Ama bazı şampiyonlar var ki bu az yardım alması yüzünden hem geç dönecek hem de Yampiri Yengeç Savaşı'nda gerçekten zorlanacağını düşünüyorum. Geçtim diğerine. Ee, evet. Patlangaçlar abi. Bu nehir kenarındaki patlangaçlar var ya, artık daha geç doğuyor abi. Hani şu solo ve bot lane'de atladığımız, çalıya girdiğimiz, oradan da adama baskın attığımız yerler var ya. Bunu da niye yaptıklarını düşünüyorum. Abi asaslara çok ağır buff'lar geldi ve assassinler artık early'de böyle bir iki kill aldığında direkt snowball'a bağlayabilecek şampiyonlar haline geldiler. Demiş ki abi beş beş buçuk arasından dokuz dokuz buçuk arasında çıkardım. Çünkü şöyle hayal et abi. Takım arkadaşın kulenin altına sinmiş. Adam gelmiş oradan e, ittirmiş, minyonlarını ittirmiş. Plate almaya çalışıyor ve senin kulenin altına yaslanmış. Sen atlıyordun abi. Arkadan çok rahat bir şekilde adam seni görse dahi, orada vardı olsa dahi kill çıkarma olasılığın gerçekten çok fazla yüksek oluyordu. Ama şimdi ne oldu? Dakika dokuz dokuz buçuk arasında almışlar. Hani sen gank atabilsen bile o adam bir şekilde kaçsın. Hani can barı biraz daha yüksek olsun falan filan tarzında, senin biraz daha zor gank at tarzında bir şeye dönüştürmüşler bunu. Jungle'lar yine üzgün. Ama şimdi Assassin'lere bu nerf olarak düşündüğünde abi bunun Amumu'su var. Maokai'si var. Ne kadar az oynansa da. Ondan sonra ne bileyim Assassin olmayan bir sürü şey var.
jungle char var. Bunlara nasıl bir torpil geçecek acaba bilmiyorum ama mantıklı mı? Mantıklı. Snowball'a bağlanmaması için gayet güzel bir nerf diyebiliriz jungle'lar için. Geçtik abi diğerine. T P'ye buff gelmiş. Ee, dakika hani on dörtten önce atamıyorduk ya abi şeyleri. Nasıl söyleyeyim? Hmm. Teleportu sadece kuleye atabiliyorduk ya dakika on dörtten önceye kadar. Artık onu dakika ona çekmişler abi. Yani teleport artık dakika ondan sonra güncelleniyor. on dörtte değil. Solo top lane'ler için gayet güzel bir buff bence bu. Yani dört dakika artım var. Oyunun zaten iki buçuk üçüncü dakikada başladığını düşünürsek bence gayet güzel bir buff olduğunu düşünüyorum. Geçtim diğerine. Burada, e, şeylerde bir değişiklik var. Bu itemin ismini tam hatırlamıyorum. Bir şey perdeydi sanırım da. Birincisi tarifleri değişti. Verdiği statlar aynıydı diye hatırlıyorum sanırım. Yanlış hatırlamıyorsam. Yani yanlış da hatırlıyor olabilirim. Burada sekiz yüz gold, bin iki yüz gold, iki bin beş yüz gold olarak birleştiriyorduk. Burada iki bin üç yüz gold'a düştü. Ee, bin elli gold, dört yüz elli gold. Yani yapılışı neredeyse aynı diyemeyiz ama benziyor diyebiliriz. Ve iki yüz gold'luk bir buff yediğini söyleriz burada. Geçtik diğerine. Burada da şöyle bir şey var abi. Demir Solari iki bin beş yüz gold'dan iki bin üç yüz gold'a düştü. Ve yine aynı şekilde burada da tarifi değişti. İkisinin de tarifi aynı sanırım. Yanlış hatırlamıyorsam bakıyorum hemen. bin elli, dört yüz elli. Yine aynı. İkisinin de tarifi aynı. iki yüz gold'larda bir değişim oldu. Desteklerin sevineceğini düşünüyorum buna. Var mı başka bir şey yok. Arkadaşlar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bir like atıp abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Kanala destek olursanız gerçekten çok sevinirim. Görüşürüz arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay.